Cırcır böceklerinin cırlamasından beni duyamayacaksınız. Ama zaten bütün mesele de bu. Ekonomiye geldiğinde herkes doların, altının ne, neden yükseldiğini, neden işte piyasaların kötü olduğunu uzun uzun anlattı. Dinleyen olmadı. E bari cırcır böceklerinin sesini dinleteyim de hiç olmazsa doğadan sesler duyun dedim. İki günlüğüne yollardaydım. Bir tatil yapayım dedim. Piyasalar alt üst oldu. E, bundan sonra ne olacağını cırcır böcekleri söylesin. Nasıl olsa e, hem zaten kestirilemiyor hem zaten yapılan uyarılar e, cırcır böceği niyetine gürültü zannediliyor. Bari doğrudan doğal gürültü dinleyin de arka plandaki gibi hiç olmazsa doğadan sesler duyun. Kendinize iyi bakın.